Merhaba günaydın dostlar. Bugün bir Ocak iki bin on dokuz günlerden salı, saatimiz Türkiye'de tam olarak on üç sıfır beşi gösteriyor. Yağmurlu bir İzmir gününden hepinize merhabalar demek istiyorum. Evet, yılın ilk yayını ama bir yılda geride bırakmış bulunduk. Sizler de takdir edersiniz ki özellikle yirmi üç derece programlarımızda iç ve dış gelişmeleri yoğun bir şekilde ele almıştık. Ama şimdiden şunu söylemek istiyorum. Yarın yirmi üçte yine karşınızda olacağım. Sabırsızlıkla o anı bekliyorum. Ama birkaç müjdeyi de sizlere iki bin on dokuzun ilk müjdesinde vermek istiyorum. Yarından itibaren yurt içi gelişmeleri, kısa videolar, böyle kısa yayınlar, bulunduğumuz anlık yayınlarla yine değerlendireceğimiz günün farklı saatlerinde artık yayınlarımızda olmaya başlayacak. Bunu öncelikle müjdelemek istiyorum. Ama her akşam yirmi üçte yine karşınızda olacağız. Özellikle yurt dışı gündem değerlendirmesi, analizlerle bunlara özen göstereceğiz. Tabii ki tüm haber kaynaklarıma özellikle e, teşekkür ediyorum. Ayrıca hepinizin iki bin on dokuzun umut, mutluluk, insan hakları, özgürlük, demokrasi, adalet, sosyal hukuk devleti, laik bir Türkiye temennisiyle kutlamak da istiyorum. Ee, biz de bu yıl müjdemizde vermek istiyoruz. yirmi üç derecenin artık bir internet sitesi hazırlık çalışmasına başlıyoruz. Bu bizim için oldukça önemli dostlar. Neden önemli? Artık makalelerimizde, günlük makalelerimizde sizlere, e, ulaştırmaya özen göstereceğiz. Sadece videolar değil, söz uçar yazı kalır dercesine günlük yorumladığımız yirmi üç derece yayınlarını aslında makaleler halinde, e, yayınlayacağız. Bu yıl en az iki yüz elli ve üstü bir yayın yapmayı hedefliyoruz yirmi üç derece olarak. Ama bunun dışında tabii spesifik videolarda bir o kadar olmasını temenni edeceğiz dostlar. Bakalım, elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Güzel bir yıl geçireceğimizi düşünüyoruz. Yine karşınızda olacağız. Tabii iki bin on dokuzun bu ilk yayında tüm dostlarıma tekrardan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı sunmak istiyorum. YouTube kanalımız evet on bin hedefini geçmişti. Ama sizlere düşen de artık şu YouTube kanalımızı bu yıl sonuna kadar yirmi bin abone hedefine yaklaştıralım. Patreon üzerinden desteklerinizi, ufak ufak katkılarınızı da esirgemezseniz gerçekten çok seviniriz. Şunu bilin artık, bağımsız gazetecilik, alternatif medya Türkiye'nin bir gerçeği ve bu gerçek her geçen gün büyüyor diyebiliriz. Kalın sağlıcakla dostlar. Yarın yirmi üç sıfır sıfırda karşınızda olacağız ama yarın gün içi bir, e, politik değerlendirmeyi de sizlerle başlayacağımızı ifade etmek istiyorum. Bu müjdeleri sizlerle paylaşarak yılın ilk yayınında sizlerle karşınıza çıkmış olmanın gururu, mutluluğu içerisindeyim. Avukatımız Gizay Hanım gelmiş, onu da kucak dolusu sevgilerimi iletmek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz dostlar. Umudun ötesinde, gerçeğin kıyısında diyeceğimiz ve artık hayallerin, ütopyaların veya baktığımızda polyanacılığın değil de gerçekten değişimin ve dönüşümün olduğu bir yıl temennisiyle diyorum ki bunlar da olacak. Görüşürüz dostlar. Hoşça kalın.